Herkese merhabalar. Muğla Milas Kazıklı bölgesine geldik bugün. İki tane zeytinlik tanıtımı için buradayız. Her bir zeytinliğimiz üçer dönümden oluşuyor. İkisi de yol cepheli. Birinin yol cephesi 145 metre, diğerinin yol cephesi 160 metre. İki tane emsallerinin çok altında fiyatla geldik. Her birinin fiyatı 2 milyon 750 bin lira. Burada Kazıklı köyüne 5 dakika mesafedeyiz. Akbük'e de 5 dakika mesafedeyiz. Yatırım için inanılmaz güzel. Bodrum yoluna sıfırız. Bodrum Havaalanı'na 45 dakika mesafedeyiz. Kazıklı köyünün hemen üst tarafındayız. Kurumsal marketler, okul, eczane. Ne vardı başka orada?
Sağlık ocağı.
Sağlık ocağı. Ya bu tür yerlere erişiminiz çok kolay. Drone görüntülerinde siz bölgeyi, lokasyonu daha iyi anlarsınız. Bu bölgeyi takip ediyorsanız, bu bölgeyi biliyorsanız, araştırıyorsanız buyurun gelin, yerinde inceleyelim. Yatırım yapmayı sevenler için gönül rahatlığıyla alabileceği iki tane zeytinliğe geldik. Emsallerinin gerçekten çok altında. 2 milyon 750 liraya burada artık zeytinlik falan kalmadı. Şu gördüğünüz manzara hiçbir şekilde kapanmıyor. O gördüğünüz manzara Kazıklı Koyu. Kazıklı Koyu'nda gerçekten çok güzel restoranlar var. Balıkçılık. Köylü halkımız da burada zaten tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlıyor. Yatırım yapmayı seviyorsanız bu arazileri bir değerlendirin. Fiyatımızı tekrar teyit edelim. 2 milyon 750 bin lira. Onun dışında doğayı sevenler, bu bölgede vakit geçirmek isteyenler, yatırım yapmak isteyenler, bir karış toprağım olsun diyenler burayı değerlendirin. Tekrar söylüyorum, emsallerinin çok altında. Köylü burada hayvancılık ve tarımla uğraştığı için işte yoğurdunuzu, peynirinizi, sütünüzü buradan temin edebilirsiniz. Zeytinlerinizi toplayabilirsiniz. Buradan sahile gidebilirsiniz. Akbük'e inebilirsiniz. Lokasyon olarak gerçekten çok güzel bir bölgedeyiz. Drone görüntüleri ekleyeceğim. Oradan Akbük koyunu da göstereceğim size. Kazıklı bölgesini de göstereceğim. Buradan aşağı balık tutmaya gidebilirsiniz. Köylüyle iç içe olabilirsiniz. Bu size kalmış ama yatırım yapmayı düşünüyorsanız burayı değerlendirin. RENAS Emlak'tan Mustafa ben. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Alıcısına hayırlı olsun.